Dayı, bu defa olmaz.
Bak hadi. Adı Zeynep. 20 yıl sonra dün ilk kez gördüm. Yaşlanmış. Ama hala güzel. Şişmanlamış biraz. O da yakışmış. Yanına yaklaşacaktım. Baktım boyunca bir kız. Anne anne deyip yanına geliyor. Gidemedim. İşte efsane çapkın Süha'nın gerçek hikayesi. Binlerce kadın tanıdım. Ama hep bir kişiye ait oldum ben. Zeynep'e.
Ya üzülme dayı. Belki bir gün...
Belki bir gün. Gençlikte hep böyle zannedersin. Hatalarını binlerce kez telafi edebileceğini. Sana milyonlarca şans tanınacağını. Sonra bir sabah yapayalnız bir adam olarak 40 küsur yaşında uyanırsın. Geri dönüş yoktur. Yeni seçenek yoktur. Sen şişeye bakarsın, şişe sana. Gençlikte söyleyemediğin bir tek söz için bütün hayatını mahvedebileceğin aklından geçmez. Zeynep'i kızıyla uzaklaşırken seyrettim bir süre. Sanki uzaklaşıp giden benim hayatımdı. Bir an bağırayım dedim. Sonra manası yok dedim. Bu saatten sonra manası yok. Sarp, karını seviyor musun?
Ben
Seviyor musun oğlum?
seviyorum ama...
Git ona söyle. Aranızda ne geçerse geçsin. Bir gün olanları unutursun. Sonra aklına neden söylemedim sorusu takılır. Bana bak, annelere gittiğimi söyleme. Oldum olası veda merasimlerinden hoşlanmam. Hadi bakalım. Ah. Oğlum, sen dayın gibi olmayacaksın. Söz ver bana.